Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika Türk kahveli kurabiye tarifim var. Dilerseniz geçelim. Bir adet yumurta ve bir su bardağı pudra şekeri olacak ama ben toz şekeri kullanıyorum. Yoğuruyoruz güzelce. Görmüş olduğunuz gibi kıvamını aldı. Daha sonra 125 gram margarinimizi ekliyoruz oda ısısında olacak şekilde. Eğer margarininiz oda ısısında değilse, biraz katı ise kolaylıkla yumuşamasını sağlamak adına parmağınızın ucu ile ezebilirsiniz. Bir yemek kaşığı Türk kahvemizi ekliyoruz. Arkadaşlar harika kokuyor. Keşke kokusu sizlere ulaşsa buradan. Evet. Bir yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Yarım su bardağı nişastamızı ekliyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. 2,5 su bardağına yakın unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Bir adet hamur kabartma tozu. Dilerseniz vanilya da ekleyebilirsiniz ama ben gerek duymadığım için eklemedim. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında hamurumuzu hazırlıyoruz. Fırın tepsimize yağlı kağıdımızı seriyoruz ve elimde görmüş olduğunuz gibi şekil verip aralıklı bir şekilde tepsiye diziyoruz. Tüm hamurumuza aynı şekli verdikten sonra temiz bir kürdan yardımı ile şekil vermiş olduğumuz hamurların tam orta kısmına bastırıyoruz. Bu işlemi tüm hamurlarımıza uyguluyoruz.
Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Görseliyle göze, tadı ile damağa hitap eden Türk kahveli kurabiyemiz hazır. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.